Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir harita oluşturdum ve size Minecraft'ta yapılabilecek 3 tane yaratığı göstereceğim. Bunlar işinize yarayabilir. İlk önce kardan adamdan başlayalım. Büyük ihtimal şöyle iki kar, bir tane de iki tane kar bloğu, bir tane de bal kabağı koydunuz mu üst üste bunlar oluşuyor. Kardan adam yapabiliyorsunuz. Gittiği yerde kar bırakıyor. Bir iki canı vurunca gidiyor galiba. Evet, iki kere vurunca ölüyor. Neyse, serbest kalsın. Şimdi balçık. Ha, bir de şunu söyleyeyim, kardan adamlar bunlara saldırıyor. Önceden de video çekiyordum. Bana ne atıyorsun lan? Bana atıyorsun. Oo bak. Sen çok kaşındın. Şimdi boş yapmayalım. Şunları iki kere koyup şöyle üstüne de bir dakika nasıldı? Heh. Yanlara da kar koydum yanlışlıkla. Yanlara da şöyle demir bloklar koyun. Bir dakika. En son mu koyuyorduk onu? Evet, gördüğünüz gibi. Çüş. Ha, onları ben alabilirim. Demir golem yapabiliyorsunuz böylece. Siktir lan. Şimdi neydi bu? Wither'dı galiba arkadaşlar. Wither nasıl yapılır ona geçelim. Şöyle koyuyoruz bunlardan. Bir tane birer şekilde yanlara koyuyoruz. Wither kafası lazım. Nasıl bulunuyordu o? Büyük ihtimal buralardan bir yer. Kafa tarafı vardı. Wither, evet, Wither iskelet kafası. Wither iskelet kafasından alın. Bu ruh kumuyla yapılıyor. Şöyle.
Gördüğünüz gibi Wither'da oluşturabiliyorsunuz. Anasını. Neyse ben kaçtım. Sen istediğin kadar bulaş. Şuna bak. Hangisi yener? Wither yener. Wither'ın çok fazla canı var çünkü. Çok hızlı, şuna bak. Hiç canı bile gitmiyor. Neyse arkadaşlar, videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.